Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Kadın cinayetlerinin bitmesini isterdim ilk öncelikle. Onun dışında ekonomik şartları değiştirmek isterdim. Hani her gencin rahatlıkla dışarıda hani gezebilmesini, ekonomik bir zorluğu olmadan yaşayabilmesini, dolaşmasını isterdim.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Valla torpilin değişmesini isterdim yani. Böyle liyakatsız insanların bir yere gelmesinden çok rahatsızım ben. Hani bir torpille insanların bir yerlere gelmesi değişse Türkiye'de her şey değişmiş olur. İnsanlar çalışarak azmin karşılığını alabileceğini görürdü en e, kolayı. Yani e, insanlar emekle çalışarak bir yerlere gelebileceğini bilirdin. Bu belediyelerden tutun devletin bütün kademelerinde bu var. Bu değişse inanın dünya değişir yani.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Bu hükümetin gitmesini istiyorum. İlk öncelikle. Şu insanların halini zaten görüyoruz değil mi? Ne durumdayız? Hadi benden geçti. Benim bu saatten yaşayan benim on sene on beş sene. Sizin bir geleceğiniz var mı acaba? Biz bir gelecek istiyoruz ya. Ama ben kendim için değil, çoluğumuz çocuğumuz için, bizden sonrakiler için bir şeyler istiyoruz. Doğru mu? Ya bu ülke kötü bir ülke değil, güzel bir ülke. İnsanları güzel. Her şekilde her şeyin güzel, her şekilde her şeyin var ama şu geldiğimiz hale bir bak ya. İnsanlar insanlardan kaçar olmuş. Bırak onu, kardeş kardeşten kaçar olmuş. Dost dostu arkadaştan bahsetmiyorum. Kardeşin kardeşinden kaçıyor. Acaba senden bir şey isteyecek mi diye. Bir şeyler olsun diyorum ben.
Yarın ülkemizde ilk neyi değiştirmek isterdiniz?
Her şeyi, her şey değişecek bu ülkede. Kızım bir emekliye verdi, elektriğe verdi. Bu olur mu, bu olur mu, bu hangi kitaba sığar? Namaz akıllı abdest alıyor. Ben şimdi çok doluyum. Bak ben çok sinirliyim, çok da kızıyorum. Tamam mı? Ben zaten o adama hiç oy vermedim. Ben Karadenizliyim. Biliyorum onun cinsini, cibiliyetini. Bağıracağım, bağıracağım. Niye kolumu sıkıyor? Beni, beni kimse eski etki altına alamaz.
Yani son yirmi yılın en kötü yönetimi var.
Tamam, bu ne yavrum, bu ne ya?
Yani ülkede her şey kaos içinde.
Allah aşkına ya.
Geçim sıkıntısı var. İnsanlar mağdur.
Bu, bu da çocuklar,
Aldıkları maaş hiçbir şey yetmiyor. Asgari ücrete verdikleri zam tamamıyla eridi. Yani piyasa çok kötü. Sanayicisinden tut, üreticisinden tut, ithalat, her şey ithalat. İhracatımız yok doğru düzgün, üretim yok. Gençlere bakıyoruz. Gençlerin gelecek kaydı.
gençler okul bitiriyor, üniversite.
Yazık yani bu ülkeye yazık.
Bu ne, bu ne kızım?
Ama ben söyleyeyim. Ya ben emekliyim. Aldığım parayla inanın samimi söylüyorum ay başını zor getiriyorum. Yani a, eskiden bir, bir maaşla eskiden bir maaşla bir ev, bir ev geçiniyordu.
Emekli ben, ben emekli eşim, biz bakıyoruz. Bu ne?
Şimdi beş maaşla bir ev geçinmiyor. Her şey yağ olmuş dünya kadar.
Ya her şey oğlum, her şeyi bırak.
Yani bu belli kişilerin Vergi indirimleri yapacağına biraz vatandaşa vatandaşa biraz daha bir el uzatsaydı.
Sen nerelisin?
E işte ek ödeme olacak dedi. beş yüz lira bin lira vereceğiz. Ek seyyanen zam dedi.
Yok yok yok, sabah söyledi, yok.
Hepsi fasafiso çıktı. Her şey yüzde yüz zamlanmış. Dolmuş olmuş dört lira, otobüs olmuş beş lira.
Doğalgaz, elektrik.
Doğalgaz dersen yani Allah yardımcısı olsa.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
İlk ben neyin değişmesini isterdim? Ekonominin değişmesini isterim önce. Paramız yok çünkü ya. Ben şimdi yeni çay içtim, parasını bile ben ödeyemedim yani. Arkadaşlarım ödedi. Arkadaşlarım olmasa şey yaparım. Hiç ödeyemeyeceğim. Sadece cebimde beş lira para var. O da Mamak'ta oturuyorum ben. Mamak'a kadar şey yani beş lira parayla gideceğim yani. Bayağı kötü bir yerdeyiz yani. Çukurdayız ya şu an biz. Yaşayacağımız için yani yaşayamıyoruz hayatı ya.
Yarın Türkiye'de neyin değişmesini isterdiniz?
Her şey çok pahalanmış. Ee, Cumhurbaşkanı'nın değişmesini isterim. Yani başka birisi gelsin. Türkiye daha iyi birisi. Yani her şey daha güzel olsun. Ekonomik olarak mesela her şey çok pahalanmış. Ben Viyana'dan geliyorum. Yani önceden böyle değildi. Yani Türkiye'miz çok güzel ama her şey çok pahalı. Değişmesi lazım. Türkiye'nin yurt dışını kıyaslayamam. Çünkü dediğim gibi her şey çok pahalanmış. Mesela burada bir yere gidiyorsun, para dayanmıyor. Gerçekten dayanmıyor yani. İnsanlar için çok zor. Allah yardımcısı olsun Türkiye'de yaşayanlar için. Ee, hele ki gıda olsun, şey olsun ama e, yani bizim ora böyle değil yani Avusturya. Yani Türkiye değişmesi lazım. İnşallah en kısa zamanda değişir ve bu Cumhurbaşkanından kurtuluruz. Baştakinden iyi birisi gelir. Türkiye'yi kurtaran. Yani tek ümidimiz bu.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Yani değişmesi gereken birçok şey var yani ama ekonomik şartların daha iyi olmasını isterdim yani. Alım gücümüzün daha iyi olmasını isterdim. Yani bir çaya bile altı lira veriyoruz ya. Her şeyin fiyatı arttı yani. Ama bunun sebebi üretimle alakalı diye düşünüyorum. Yani ülke olarak bir şey üretmediğimiz için hani fiyatlar yüksek, dışarıdan ithal ettiğimiz için çoğu şeyi. Yani alım gücünün değişmesini isterdim yani.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Vallahi yani iyi olmasını is- isterim yani. İşsizlik bayağı çoktur. Ben hep yani işsizim ya, onun için yani öyle düşünüyorum ben. Başka bir şey diyeceğim ekonomik. Bir de yani bayağı çok her şey pahalı.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
İktidarın bir tane memnun olan kişiyi duydunuz mu? Şu andaki ülkenin durumu malum. İnsanlar çok güç durumda. Alım güçleri yok. Bir fert olarak, bir birey olarak ben gece inanır mısınız? Başımı yastığa rahat koyup uyuyamıyorum. Hadi bize tahsis edilen bir maaşımız var. İyi kötü maaşla idare etmeye çalışıyoruz. Ama getirip de en düşük bir kişinin maaşını iki bin beş yüz lira yaparsanız, bu iki bin beş yüz lirayla bu kişi nasıl geçinecektir? İki çocuğu olan, evi kira olan bir aile bu iki bin beş yüz lirayla geçinebilir mi? Artı son yapılan maaş zamları.
Yani bu ne kadar hakkaniyetli? Ben bunu bizi yönetenlerin vicdanına bırakıyorum.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Vallahi kızım bu zamlar bizi yaktı. Zam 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 artık. Bıktık yani. Elektriğe dün yine zam geldi. Yok, mücadelemiz yok. Yaşamıyoruz. Ölmüşüz biz. Bitmişiz. Ne verdi emekliye ya? Bir çay olmuş dört lira. Geç orada dört lira bir çay içemiyoruz. Ne vermiş yani?
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Hükümetin. Genel anlamda yaşamak için mücadele etmek zorunda kaldığımızdan memnun değilim. Mesela savaşmak zorunda olduğumuzdan hiç memnun değilim ben. Yani taş devrini yaşarız. Her güne başladığımızda biz savaşmak zorundayız yaşayabilmek ya da sevdiklerimizle güzel zaman geçirebilmek veya alması mümkün ama e, bize imkansız hale getirdikleri bir şeyi satın alabilmek için bile savaşmak zorundayız. yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda çıkan ciddi ciddi böyle dönemi etkileyen haberleri de takip ediyorum. Benim şu anda o zamandan bu zamana değişmeyen ama şu zamanda artık bariz göze soka soka yaptıkları şey adam kayırmak.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Eğitim sistemi zaten ülkemizde hiç gelişmiş değil. Yani bu konuda hem fikiriz. Şu an ülkemiz hiç iyi değil yani bu hem eğitim sistemi olarak hem sınav olalım.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
İktidarı değiştirmek isterim. Ne yaptıkları belli değil ki. Ziraat bitti. Hep dışarı bağlıyız. Buğdayı dışarıdan alıyoruz. Mısırcı. Biz tarım ülkesiyiz. Kimseye elimizi açmamamız lazım. İlk önce iktidar, ondan sonra da gelecek iktidar da bu tarıma önem vermesi lazım. Ondan sonra makineymiş, aksesuarmış ikinciye gelir.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Vallahi şu başımızdan gitsin de nereye giderse gitsin. En büyük isteğim bu. Yani şimdi ülkenin hali belli. Ve bundan sonra herhalde e, kendisi gidecek.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Eğitim sistemini değiştirmek isterdim. Eğitim sisteminde hani Türkiye'nin çok geride kaldığını düşünüyorum. Her şey gelişti. Ee, insanlar, her şey yani toplum. Ama eğitim hala elli altmış yıl önce neyse şu anda eğitim hala aynı şekilde devam ediyor. Eğitimin pek geliştiğini düşünmüyorum. Diğer ülkelerle kıyasla da hani Türkiye'nin eğitim olarak geride kaldığını düşünüyorum.
Yarın Türkiye'de ilk neyin değişmesini isterdiniz?
Abi ilk ülkemizi değiştirmek isterim ya. Gerçekten yarın bu ülkede uyanmak istemezdim ya. Yani ben yirmi üç yaşında sağlık mezunu bir birey olarak bir türlü kendi işimi yapamıyor oluşum. İşte sağda solda para peşinde koşuyor oluşumdan çok rahatsızım. Ben ve benim gibi olan birçok insan da haliyle. Yani şu an benim jenerasyonum için bir gelecek olmadığı düşünülüyor genel olarak tüm coğrafyamızda. İlk olarak bunun değişmesini isterim muhtemelen. Yani ben ve benim jenerasyonum için bir umut olsun isterim.
Şu an nelerden memnun değilsiniz mesela ülkemizde?
Yani memnun değilim değil de memnunum diye bir soruyu cevaplamaya kalksam daha kolay cevaplar bulurum. Çünkü çok az şeyden memnunuz.